Celtabit YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Heist for the Golden Nuggets. Oyunda bütün semboller soldan sağa doğru en son makaradan başlayacak şekilde bitişik makaralarıyla ödeme yaparlar. Bu wild sembolüdür ve altın kızarmış tavuk ve free spin özel para sembolleri dışındaki tüm sembollerin yerine geçer. 2, 3, 4 veya 5 wild sembolü aynı kazanma kombinasyonunun parçası olduğunda bu kombinasyonun kazancı sırasıyla 2x, 4x, 8x veya 16x ile çarpılır. Bu para sembolüdür. Her spinde para sembolleri önceden tanımlanmış bir diziden rastgele değerler alır. Olası değerler sırasıyla 0.5x'ten 250x toplam bahise kadardır. Ana oyunda para sembolleri yakalandığında rastgele değerleri sönük olarak gösterilir. Rastgele ana oyun spinlerinin sonunda ekrandaki tüm para sembollerinin değerleri yanabilir ve ekrandaki tüm değerlerin toplamı verilir. Free spin özelliğini tetiklemek için 1, 3 ve 5. makaraların her birinde en az bir para sembolü yakalamalısınız. Tur 5 free spinle başlar. Tur başlamadan önce özelliği tetikleyen tüm para sembollerinin değerleri kızarmış tavuk değeri adlı bir sayaçta toplanır. Free spin turu sırasında denk gelen diğer kızarmış tavuk değeri de ölçülecektir. Free spin turu sırasında denk gelen diğer kızarmış tavukların değeri de kızarmış tavuk değeri ile ölçülür. Turun başında en çok kazandıran sembollerden biri rastgele olarak free spin özel para sembolü olarak seçilir. Bir sonraki turun tüm süresi boyunca rastgele seçilen free spin özel para sembolü kızarmış tavuk değeri ölçerin değerini alır ve her denk geldiğinde ekrandaki her örneği için bu değer verilir. Özelliği yeniden tetiklemek ve 5 free spin daha kazanmak için tur sırasında 1, 3 ve 5. makaraların her birinde en az bir para sembolü yakalayın. Özellik sırasında özel makaralar oyundadır. Maksimum kazanç miktarı hem temel oyunda hem de free spinlerde 5000x bahis ile sınırlıdır. Free spin turunun toplam kazancı 5000x'e hemen ulaşırsa tur derhal biter, kazanç verilir ve kalan tüm free spinler iptal edilir. Free spin turu ana oyundan mevcut toplam bahisin 75x katı ile satın alınarak anında tetiklenebilir. Free spin özelliğini satın alırken tetikleyici spinde rastgele değerlere sahip rastgele sayıda para sembolü verilir. Yüksek volatiliteli oyunlar ortalamaya göre daha az sayıda kazandırabilir. Fakat kısa bir zaman aralığında birden çok büyük kazanç elde etme olasılığınız yüksektir. Seçilen ödeme çizgilerindeki bütün semboller soldan sağa doğru ödeme yapar. Bütün kazançlar çizgi başına yapılan bahislerle çarpılır. Free spin ve bonus kazançları kazanç çizgisi kazançlarına eklenir. Bütün değerler gerçek jeton kazancı bazında ifade edilir. Çizgi başına sadece en yüksek kazanç ödenir. Çoklu kazanç çizgilerinde kazanırken bütün kazançlar toplam kazanca eklenir. Free spinler tur tamamlandıktan sonra oyuncuya verilir. Geçmişte yer alan free spin toplam kazancı serinin toplam kazancını içerir. Bu oyunun teorik RTP'si %96'dır. Free spin satın alma kullanılırken oyunun RTP'si %95.97'dir. Minimum bahis 0.60 FTN coin'ken maksimum bahis 300 FTN coin'dir. Klavyedeki boşluk ve giriş tuşları spin'i başlatıp durdurmak için kullanılabilir. Arıza bütün ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Yeni bir videoda görüşünceye dek Celtabit YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Steal the nugget.
Like stealing candy from a baby.